Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bu oyunu nasıl yapıyor göstereceğim. Hamza Baba yine öğretti bana. Her şeyi Hamza Baba öğretiyor. Ben dedim bunu.
Bugün bu karakterdeyim. Yukarıya bakıyorum, geziyorum.
Arkadaşlar hala görüyorsunuz böyle. Geliyorsunuz. Burada televizyon var ya. Burada üst var. Mesela buna bastım ya arkadaşlar. Bakın.
Ben de öyle yapayım hemencik. Öyle ben böyle yerden de yapabilirim. Yerden de.
Arkadaşlar şimdi böyle de böyle. Bakın. Yükselmeye geri döndüm.
Bakın arkadaşlar, bakın şimdi.
Hamza da yaptı.
Alttan şey yapıyorum. Alttan. Alttan.
Biz de yapalım şöyle Hamza gibi. Çok güzel değil mi Hamza? Ben bayağı beğendim.
Ben
Fakir zengin çekmeye denedik arkadaşlar. Bir şey yapıyoruz. Bir kapı çalıyor arkadaşlar. Size söyleyeyim mi? Hamza ben robot dedik de bu göze benziyor. Baksana.
He.
Robot geliyor.
Ben şimdi Eymen yanına geliyorum.
Ya. Bu ne? Arkadaşlar. Bu şimdi birden bu bayağı bir kısa. Hamza gel yanıma, video bitti.
Öldüm ya.
Yanıma gel. Şey ayarlardan şey yapayım. Gel yanıma. Video bitti. Gel arkadaşlar bir de.
Uçarak videoyu bitireyim mi?
Bakın. Yo yo gel. Bi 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 bi.
Öyle değil, öyle değil. Öyle değil. Bakın.
Hay Hamza hadi gel. Şimdi öyle yap bitireceğiz. Şuraya giriyorum.
Tamam, yapıyorum arkadaşlar. Yapıyorum hemen.
Hemen yapalım sen. Şöyle yaptım. Biri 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 biri. Ah! Ah! Biri biri. Yanıma gel. Biri biri. Hamza yanıma gel.
Bekleyin, yanıma geliyorum.
Şöyle videoyu bir bitirelim. Hamza gel yanıma artık bak küseceğim.
Tam geliyorum.
Oo la güzel olur.
Geldim.
Öyle mi dedim ya? Ben öyle mi dedim ya?
<laughs> Tamam, geldim.
Hamza hadi gel videoyu bitireceğiz.
Geldim. Geldim.
Benim gibi yap.
Elmaslarım elimde.
Sen bana biraz tükürmez at.
Geldim.
Ben de var bitireyim öyle.
Tamam, bana da bir tane 64'lük atayım. Ah.
Yapayım.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Öğrettik bunu da size.